Tuzak. Operasyon falan derken seninle ilgilenemedim. İyi misin? Çok iyi iş çıkardın.
Umarım.
Buraya kadar sorunsuz geldik. Ama en önemlisi de mühendisleri kurtardık.
Asıl meseleyi çözebilecek miyiz sence?
Komutanım. Hayırdır bu saatte?
Şöyle bir yürüyeyim dedim ya. Burası sende.
Eyvallah komutanım. Burası bende.
Böyle bir yöntem seçtiğim için üzgünüm. Ama sana yaşatabileceklerini görmen gerekiyordu.
Ne işiniz var burada?
Bu bilgiyi sana vermek için geldik. Selen'in ses kayıtlarının analizi. Sen mi bakmak istersin yoksa biz mi açıklayalım?
Maalesef telefondaki ses yapay zeka ile yapılmış. Yani konuştuğun kişi Selen değildi.
Hayatta değil mi yani?
Bu umudun sana iyi geldiğini biliyorum. Ama daha fazla kendine kötülük etmene müsaade edemezdim. Tekrar başımız sağ olsun.
Niye direkt söylemediniz?
Dik kafalılığın yüzünden. Selen'le seni vurmaya çalıştıklarını görmen gerekiyordu.
Selen için neler yapabileceğimi ispat ettiniz.
Öyle. Bunun için seni suçlamam. Selen seni yumuşak karnı. Ve onlar da bunu biliyor.
Ne olacak şimdi?
Eğer sen de kabul edersen benim bir planım var. Seni kullanmalarına izin vereceğiz. Yani onlar öyle sanacaklar.
Düşmana bilgi sızdırıyormuş gibi yapacağım.
Aynen öyle. Onları istediğimiz noktaya getireceğiz. Sonra da yakalayacağız. Böylece bir adım önlerine geçmiş olacağız.
Benden tam olarak ne istiyorsun?
Selen gibi gelen aramaları açmanı ve bunların hiçbirini bilmiyormuş gibi konuşmanı istiyorum.
Kardeşin yaşıyormuş gibi.
Alo?
Abi.
Selin'im, iyi misin?
Yarın için hazır mısın?
Hazırım.
Üç mühendisi de bizim almamızı sağlayacaksın. Yoksa ne olur?
Bir daha Selin'i göremem.
Aferin. Kız kardeşinin hayatı senin ellerinde.
Benimle bir ilgisi yok. Size verdiğim bilgiler doğruydu. Minibüsü buldunuz değil mi? Ama içi boştu. İçeridekilere bile güvenmiyorlar artık. Son dakika operasyon değiştirildi.
Biz de söylediğimizin dışında hareket edeceğiz o zaman. Kardeşine hoşça kal demek ister misin?
Şimdi Macar polisinden gelecek haberi bekleyeceğiz.
Mühendislerin yurda ulaşması büyük başarı. Ama makinist, kraliçe, onları yakalamak istiyorum.
Yakalayacağız. Hiç merak etme. Selen mezarında huzurla uyuyacak.
Burası boş.
Mümkün değil.
Hadi. Hadi çevreliyoruz hadi. Dikkatli olun, silahları var.
Bu seferlik bir ayrıcalık istiyorum. Makinisti de kraliçeyi de önce ben alacağım. Selen çok acı çekti. Aynı acıları onlar da çeksin istiyorum.
Koru beni!
Kıpırdama! Kaldır ellerini. Dur! Kaldır ellerini. Kaldır! Teslim ol!
Dinliyorum. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Benden bir ayrıcalık istemiştin.
Evet.
Kabul. Kraliçe elimizde. Operasyon başarılı.